Arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz hemen söylüyorum. Bugün sizinle Kral ve Kraliçe oynayacağız. Ve Kral ve Kraliçe oynayacağız. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hayır!
Aa, arkadamız atlıyor. Atlamasın.
Atlayacağım.
Atlayacak benim.
Durdu.
Dur dur dur.
Arkadaşlar, burası çok karanlık. Arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte aşağı ineceğiz. Onu satayım. Hayır! Aa, hayır!